Selamun aleyküm ya şeriat erenleri. Selamun aleyküm ya tarikatın pirleri. Selamun aleyküm ya marifetin alimleri. Selamun aleyküm ya sırrı hakikatin kamilleri. Üf.
Himmet edin erenler, hep beraber Allah Allah diyelim. Hoş geldin erenler. Hoş geldin erenler. Hoş geldin erenler. Hoş geldin Ak Meydanına, Ali Muhammed divanına. Bismillah. Bismillah, Allah Allah. Cümle hizmetin kabul ola. Makbul ola. Divanın pak, yüzün ak ola. Muradın hasıl ola. Erkanın temiz, himmetin gani ola. Allah Muhammed Ali şefaatçin ola. Dar çeken didar göre. Dil bizden, himmet pirden ola. Nuri Nebi, Kerem Ali, Hasan Hüseyin Ali'ye selavat. Gerçekler demine hü. Allah Muhammed ya Ali.
Mürvet pirim Ali gel himmet eyle. Muhammed Ali'dir bu postun sahibi. Erenler söylenmez kimsenin ayıbı. Gerçekler bilirler zahir ile gaybi. Medet, mürvet, ehli cemaat himmet eyleyin. Özüm dardadır, yüzüm yerde. Ben bir kulum, günahlar bende. Kimse bilmez ki hak kimin gönlünde. Medet, mürvet, bacı kardeşlerim himmet eyleyin.
Allah, Muhammed, Ya Ali. Des, Destur pirim.
Allah Allah.
Destur haktan olsun.
Güruhun acıyım, kırklar meydanında süpürgeciyim. Pir divanında durucuyum. Hüseyin-i Kerbela için gözlerim kan yaştır. Lanet olsun Yezid'in bağrı kara taştır.
Set hezaren lanet olsun.
Erenler meydanında Ali el Mürteza baştır. Pirim kırklar içinde Seydi Farraş'tır. Allah eyvallah, nefes birdedir.
Allah Allah, hayır hizmetin kabul olsun. Hizmette şefaat bulasın. Emeğin zayi gitmesin. Selman'ın darından, didarından, kantarından nail olasın. Hü.
Evet değerli canlar, Alevi toplumunun yıllardan beri Türkiye'de birçok nedenlerden dolayı çektiklerimiz ve önümüze çıkan birçok engelleri biz kendi başımızla, canımızla ödettik. Yani katliamlara uğradık, ezildik, kesildik, yakıldık ama Alevilikle ilgili taviz vermedik. Kendi inançlarımızla ilgili kimseye taviz vermedik. Ve hak dedik, bir daha dönmedik. Bildiğimiz doğru yoldan asla dönmedik. Pir Sultan'ın dediği gibi dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Alevilik o kadar güzel bir inançtır ki sadece Alevi toplumuna nasip olmuştur ve bizler de ona sahip çıkmak için birlik ve beraberliğimizi oluşturmak zorundayız. Birlik ve beraberliği oluşturulmayan bir toplum yol alması mümkün değildir. Var olan engelleri aşmak mümkün değildir. Birlik olduğu yerde dirlik olur, güç olur. Güç birleşirse ancak bir yerlere gelinebilir. Dolayısıyla biz kendi içimizde olan bazı olumsuzlukları el birliğiyle aşmalıyız. Ve bizim aramızda olan olumsuzluklar da aşılmayacak bir olumsuzluklar değildir. Bizim içimizde her ne kadar ki yöresel farklılıklarımız vardır ama temel özelliklerimiz ve inançlarımız birdir. Temel inançlarımız ve ortak noktamız Alevilik ve Ehl-i Beyt'tir. Aramızda ayrı gayrım yoktur. Birbirimize yardımcı olacağız, birliğimizi pekiştireceğiz, birlik olacağız. Her şeyin üstesinde Allah'ın izniyle gelebiliriz. Ve öyle bir gücümüz de vardır değerli canlar. Tabii ki en büyük gücümüz dürüstlük, doğruluk, Allah'a inanmak ve onun nebilerine ve Ehli Beyt'e sımsıkı sarılmaktır. Ehli Beyt ve onlardır ki Alevi toplumunun ışığıdır, nurudur. Onlar bizim imamlarımızdır. İmam demek yol gösteren demektir. Tıpkı bir nur gibidir. İşte sizin de gördüğünüz gibi biraz sonra delili uyaracağız. Bu deliller on iki imamın temsilen yakıyoruz. Sembolik olaraktır. Ama onların ruhu şad olsun. İşte o imamlardır, o ehli beytlerdir ki bizleri doğru yola ileten ve bizim imamlarımız ve liderlerimiz olmuşlardır. Tıpkı bu yakacağımız mumlar gibi, deliller gibi bize ışık tutan, yol gösterenlerdir.
İşte ortak noktamız Alevilik ve Ehl-i Beyt olduğu için de yine aynı zamanda ortak noktamız dürüstlük ve doğruluktur. Eline, beline, diline, eşine, aşına sahip olmaktır. Doğrudan yana olmaktır. Ve gönül rızası, İnsanların birbirini sevmesi gerekir. Zira Alevi toplumunun temel ilkeleri insana bağlıdır. Merkez insandır, sevgidir, kardeşliktir. Dil, din, ırk, renk ayrımı yoktur. Doğruyu sevmek vardır. Hangi dilden, hangi ırktan olursa olsun, eğer dürüst ve doğruysa, insanlığa yararlıysa, hak için çalışıyorsa, gerçekler için çalışıyorsa ve doğruluk için başını veriyorsa ona saygı göstermek lazım. Tevella ile tebera bu anlamdadır. Doğruyu kabullenmek, yanlışı tebera edip ona karşı çıkmaktır. Zira Cenab-ı Allah Kur'an'da buyurmaktadır. Diyor ki, eğer haksızın önünde eğilirseniz, hakkınızla beraber şerefinizi de yitirirsiniz. Bu anlamda Aleviliğin temel ilkeleri dürüstlük ve doğruluktur. Haksıza karşı gelmek, gerçeğin yanında yer almaktır. İnsan her şeyin merkezidir. Sevgi Alevi toplumunun temel ilkeleridir. Sevginin olmadığı yerde inanç ve din de olmaz. İnsanları sevmek gerekir. Yine Yunus Emre'nin bir sözü vardır. Diyor ki, severim yaratılanı yaratandan ötürü. İşte bizler insanları seviyoruz. Cenab-ı Allah bilinmek istediği için insanı timsal eylemiştir. Her kim ki Allah'ı arıyorsa birbirinizin cemaline bakınız diye buyurmuştur. İnsan her şeyin üstüdür. Bütün mahlukatlardan en üstün yaratık olarak yaratılmıştır. Ve insanlara bağışettiği bir şey vardır ki o da akıldır. Akıl insanları büyük bir özelliklere sahip kılmıştır. O akıldan dolayı Allah'ı düşünmek, onu tefekkür etmek ve onu kabullenmek, onu görmektir. Cenab-ı Allah en iyi kullarından biri, fazilet sahibi Merd-i Meydan Hazreti Ali Efendimiz'e sormuşlardır. Demişlerdir ki, ya Ali el-Mürteza, siz bu kadar Allah'ınıza ibadet edersiniz, Allah'ı gördünüz mü? Hazreti Ali buyurmuşlardır ki, ben onu görmeseydim ona ibadet eder miydim? İnsanın en dürüstü ve doğrusu kamil olandır. O kamillerdir ki kalp gözü açıktır. Allah'ı her baktığı yerde görebilirler. Ve de başta Alevi toplumu olarak Hazreti Muhammed'e bağlanmış ve ikrarında ahde vefa göstermiştir.
Aleviliğin temel özelliklerinden bir tanesi de ikrardır. İkrar olmayan bir insanın Alevi olması mümkün değildir. Çünkü o ikrardır ki bin dört yüz yıldan beri biz söz verdik, asla caymadık. Ehli Beyt'e bağlandık ve yolumuzu el birliğiyle bu inancımızı süre geldik bugünlere kadar. Dediğim gibi ahde vefa gösterdik. Hazreti Peygamber Efendimiz'e bağlandık ve Hazreti Peygamber Efendimiz'in sözlerini dinledik ve sıdkı sadakatle kulak verdik. Ehli Beyt'e bağlandık. Hazreti Peygamber Efendimiz buyurmaktadır. Diyor ki, her kim ki Ehli Beyt'e sarılırsa ancak kurtuluş onlarındır. Ehli Beyt'im tıpkı Nuh'un gemisi gibidir. Ben kimin Mevlasıysem Ali onun Mevlasıdır. Ben kimin velisiysem Ali de onun velisidir. Ali benim kanımdandır, ben Ali'nin kanındanım. Ali'nin canı benim canımdır ve benim canım Ali'nin canıdır. Her kim ki zerre-i miskal kadar onları incitirse benim şefaatimden mahrumdur. Değerli canlar, Ehl-i Beyt'le ilgili söylenen bu güzel sözler, dünyada ne kadar denizler varsa mürekkep olsa ve dünyada ne kadar ağaçlar varsa kalem olsa, onların methü senasını yazmaktan aciz kalır. Dolayısıyla kısacası Alevi toplumu Ehl-i Beyt'e bağlanmış ve onların izinden yürümüş, asla taviz vermeden canımızın başımızın pahasına da olsa bu yolumuzu el birliğiyle sürdürerek bugünlere kadar getirmişizdir. on iki hizmet sahipleri dara gelsin. Evet ehli cemaat, bacı kardeşlerim, bu canlar bugün sizler için hizmet, hizmetten dolayı niyetlendiler ve karşınızda dardalar.
Allah Allah.
Cem'e gelen canlar hiç şüphesiz hiç kimse eli boş gelmemiştir. Herkes kendi lokmalarıyla gelmiştir. Ve dolayısıyla bu lokmalara da dua verilmediğinden dolayı şimdi biz o tepsiye birkaç tane lokma koyduk. Hepimiz bir, birimiz hepimiz. Herkes olduğu yerde ayağa kalksın, toptan bir dua verelim, lokma duasını. Ondan sonra yerlerinize oturabilirsiniz.
Allah Allah. Şah versin biz yiyelim, demine hü diyelim. Allah Allah. Niyaz nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal, yedirene delil ola. Hak Muhammed Ali yedirip içirenlerin, pişirip getirenlerin elleri dert görmesin. Dertlere derman olsun, gönüllere iman olsun, hasta olanlara şifa olsun, lokmalarınız kabul olsun, emekleriniz zayi gitmesin. Dil bizden, nefes İmam Ali'den olsun. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Allah kabul etsin. Evet, lokmaları götürebilirsiniz ve canlar herkes yerine oturabilir.
Kudretten yanar şema ışığı, Mevlam hak diyenin ürür beşiği, Din serveri Muhammed'in eşiği, canan eşiği, Halil'e yapılan sarı gözlerim, Halil'e yapılan sarı gözlerim. Keskin zülfükarla Ali Gaza'da, umarım inayet ede bize de. Bağdat'ta Mansur'un canı cezada, canı cezada. Kemendim boynumda darı gözlerim, kemendim boynumda darı gözlerim. Pir Sultan Abdal'ın sır Ali sırrı, sıratı geçenin cennetin yeri. Veysel Karan Hint'ten Yemen'den beri, Yemen'den beri. Muhammed Ali'nin nuru gözlerim, Muhammed Ali'nin nuru gözlerim.
Allah Allah, Allah Allah.
İmam Musa Kazım'ıdır bu seccade.
Allah Allah.
İmam Ali Rıza'nıdır bu seccade. İmam Muhammed Taki'nidir bu seccade.
Allah Allah.
İmam Ali Naki'nidir bu seccade. İmam Hasan Ali Askeri'dir bu seccade.
Allah Allah.
İmam Muhammed Mekki'nidir bu seccade. Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli'nidir bu seccade.
Hak Cemali, Muhammed Cemali, İmam Hasan, Şah Hüseyin, Ali Rabbi'ne selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ladi evladi seyyidina Muhammed. Her kim Muhammed'i severse versin Muhammed Mustafa'ya selavet. Hak la ilahe illallah Muhammeden Resulullah Ali Veliyullah Ehlel Beyten Resulullah. Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, hizmette şefaat bulasın, emeğin zayi gitmesin. on iki imam yardımcın olsun, ömrün uzun olsun, geleceğin gür olsun. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, ricalul gayb verenlerin, kutbul aktap efendilerimizin himmetleri üzerlerine hazır ve nazır olsun. Dil bizden, nefes İmam Ali'den olsun. Gerçeğe hü mümine ya Ali. Evet değerli canlar, Nur suresi otuz beşinci otuz altıncı ayetinde de gördüğünüz gibi işte bu nurun ve ışığın anlamı Ehl-i Beyt'tir. Biz yıllardan beri, yüz yıllardan beri, bin dört yüz yıldan beri işte böyle mumlarımızı yakarken de yolumuzun erleri olan evliya enbiyaları onları zikrederek yakmışızdır. Onlar bir misaldir. Tıpkı yol gösteren on iki İmam Ehli Beyt gibi, Pir Sultanlar gibi, Şah Hataylar gibi, Nesimiler gibi yolumuzun liderleri tıpkı bize böyle nur saçan, ışık saçan, yol gösterenlerdir. Biz ondan dolayı kısacası bu mumlarımızı yakıyoruz ve onların cümlesinin ruhu şad olsun. On iki imamlardır ki, Ehli Beyt'tir ki her şeyden üstün olandır. Onlar tertemiz kılınmışlardır. Tıpkı bu nur gibi aydınlık ve şule verenlerdir.
Hasan-ül Askeri kabul eylesin. Muhammedül Mehdi
Allah Allah, Allah Allah,
o sahip zaman eşiğinde ayet kabul eylesin.
Allah Allah, Allah Allah,
Bilirim günahım halden aşuptur. Hünkârı evliya kabul eylesin. On iki imandır bulur hatayı. Şir Yezdan Ali, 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 Ali kabul eylesin, kabul eylesin. Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, Hak Muhammed Ali yardımcımız ola.
Allah Allah.
on iki imam, on dört masum pak, on yedi kemeri best efendilerimizin katarlarından, didarlarından bizleri ayırmaya.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, ricalul gayb verenlerin, kutbul aktaf efendilerimizin himmetleri üzerlerimize hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Allah Allah diyen dilleriniz dert görmesin.
Allah Allah.
Hak için secdeye inen başlarınız ağrı görmesin.
Allah Allah.
Cenab-ı Allah ayaklarınızı taşa değdirtmesin.
Allah Allah.
Ağır hastalıklarda son nefesimizi verdiğimizde şefaati Muhammed Mustafa'dan cümlemizi mahrum etmesin.
Allah Allah.
Dil bizden, nefes Hünkar Hacı Bektaşi Veli'den olsun. Gerçeğe hü mümine ya Ali.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir. Aldanma zevkine, tapma dünyaya, dünya malı burada kalsa gerektir. Cahil bildiğinden hiç geri kalmaz. Bin nasihat etsen bir pul almaz. Kişinin yaptığı yanına kalmaz. Herkes ettiğinden bulsa gerektir. Evet, kurban sahipleri herkes çıksın. Allah Allah. Allah Allah, fermanı celil, delili Cebrail, kurbanı Halil, canı İsmail. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi velham ve la havle ve la kuvvete illahi billahi aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuru Nebi, tecelli ferman, hayatı kurban. Kurbanlarınız kabul ola, makbul ola. Bu dünyada kurban ola, o dünyada borak ola. İmam Hüseyin'in ve on iki imamların defterine yazılmış ola. Allah emeklerinizi zayi götürmesin. Alınlarınız ak olsun, muratlarınız kabul olsun. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun. Dil bizden, nefes İmam Ali'den olsun. Gerçeğe hü mümine ya Ali. Hizmet sırası tezekarda. Tarikat abdestini aldıralım, cemimizi bağlayalım. Duanızı alın.
Allah, Muhammed, Ya Ali. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Allah erenler milletimizi üstün ve payidar eyleye. Namerde muhtaç etmeye, yolumuzu yolsuza uğratmaya, ayağımızı taşa değdirtmeye, dualarımızı dergah izzetinden kabul eyleye, ağır hastalıklarda ve son nefeslerde yardımını bizden esirgemeye, vaktimizi hayır eyleye, dil bizden nefes Hazreti Hünkar Efendimiz'den ola, Yüf münküre, lanet Yezid'e, rahmet mümine, Nur-i Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammed, Allah eyvallah.
Allah Muhammed Ali bir niyaz, ya Muhammed Mustafa sen deftere yaz. Allah Muhammed Ali bir niyaz, ya Ali el Mürteza sen deftere yaz. Allah Muhammed Ali bir niyaz, ya Şah Şehidi Kerbela sen deftere yaz. Abdestiniz alınmış ola, namazınız kılınmış ola, on iki imamın defterine yazılmış ola. Allah dualarınızı kabul etsin, emeklerinizi zayi götürmesin. Dil bizden, nefes Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli'den ola. Gerçeğe hü mümine ya Ali. Mümin canlar, herkes hakkınıza oldunuz mu razı? Üç sefer sorun. Rızalık alırsanız ondan sonra destur duasını vereceğiz.
Dağıttım hak niyazı, elimde yoktur terazi. Ey müminler, herkes hakkına oldu mu razı?
Razı olmayanlar söylesinler.
Dağıttım hak niyazı, elimde yoktur terazi. Herkes hakkına oldu mu razı?
Dağıttım hak niyazı, elimde yoktur terazi. Ey müminler, herkes hakkına oldu mu razı?
Hak Muhammed Ali yardımcınız ola. Emeğiniz zayi gitmeye. on iki imam, on dört masum pak efendilerimizin katarlarından, didarlarından sizleri ayırmaya. Lokmalarınız kabul olsun, emekleriniz zayi gitmesin. Dertlere derman olsun, gönüllere iman olsun, hastalara şifa olsun. Dil bizden, nefes İmam Ali'den olsun. Gerçeğe hü. Allah Allah. Allah Allah, niyaz nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal, yedirene delil ola. Yedirip içirenlerin, pişirip getirenlerin elleri dert görmesin. Dertlere derman olsun, gönüllere iman olsun, hasta olanlara şifa olsun. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun, emekleriniz zayi gitmesin. Sizi kazadan, beladan saklaya, bekleye, yamana uğratmasın. Dil bizden, nefes İmam Ali'den olsun. Gerçeğe hü, şah yürüsün.